Bodrum'da görev yapan on müzik öğretmeni on Kasım'a özel bir şarkı hazırlayıp klip çekti. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete irtihalinin seksen ikinci yıl dönümünde saygı ve minnetle anılıyor. Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde görev yapan on müzik öğretmeni Atatürk'ün ebediyete irtihalinin yıl dönümü dolayısıyla bir eser hazırladı. Söz ve müziği Ortakent Kerem Aydınlar Ortaokulu müzik öğretmeni Hüseyin Turgay Kutlu'ya ait eserin aranjörlüğünü Gürdal Karagöz yaptı. Eserin klip çekimleri ise Arslan Production tarafından gerçekleştirildi.
Minnet sana ey yüce atam, varlığın Türkiye armağan.
Bir milletin kalbinde yatan
on Kasım Atatürk'ü Anma Günü ve Atatürk Haftası dolayısıyla hazırlanan Ataya Minnet isimli eserde imzası olan öğretmenlerse şu şekilde: Riz Donanmış, Hasan Genç, Suzan Abdülhakim Bilgili Ortaokulu Müzik Öğretmeni, Ferhat Utku Pekdemir, Gölköy Ahmet Naci Coşkunoğlu Ortaokulu Müzik Öğretmeni, Şahin Kapar, Kanuni Sultan Süleyman Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni, Serap Erkefeli, Mahinur Cemal Uslu Ortaokulu Müzik Öğretmeni, Hüseyin Turgay Kutlu, Ortakent Kerem Aydınlar Ortaokulu Müzik Öğretmeni, Pınar Kurtoğlu, T E D Bodrum Koleji Müzik Öğretmeni, Alkım Donanmış, Bodrum Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni, Öznur Bircan, Turgut Karabağlı Ortaokulu Müzik Öğretmeni, Adil Sevencan, Bodrum Bilim ve Sanat Merkezi Müzik Öğretmeni. Şarkı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce sosyal medya platformlarına yüklenerek izleyenlerin beğenisine sunuldu.
şiarım oldu gönlümde.
Gösterdin aydınlık yolu, terk etmem bir ömür boyu.
Emanetin bu cennet yurdu, bırakmam sen rahat uyu.
Gözyaşım akar ince ince, dualarım hep seninle.
Savrulur hüznüm göklere,
Takvimler on Kasım deyince.
Aldım, aldım her nefes, içtiğim su seninle.
Sözleri, ilkeleri, şiarı oldu gönlümde.
Sözleri, ilkeleri,
Minnet sana ey yüce atam, atam.
Varlığım Türkiye armağan.